Merhaba, Kenan BERKDEMİR, Milenyum Danışmanlık. Sizlere bugün U hattındaki bir çalışmayı TimerPro'ya nasıl aktaracağımızı anlatmak istiyorum. Şöyle bir e, U hattımızın olduğunu kabul edelim. Birden başlayarak yedinci iş grubuna kadar devam eden bir e, U hattımız var. A operatörü bir ve yedinci taskları ya da işleri çalıştığını, B'nin iki ve üçü, C'nin dört ve beşi, altının da tek başına e, D e, operatör olarak çalıştığını kabul edelim. Buradan e, giderek biz nasıl bunu TimerPro'da bu U hattını e, bir e, operatör izleme olarak yapabileceğimize bakalım. Şimdi TimerPro'da bir hat dengeleme açtığımızı düşünelim ve her birisinin task birden task yediye kadar yani e, görev grupları olduğunu ya da iş e, gruplarının olduğunu kabul edelim. Ne demiştik? bir ile yediyi A operatörü çalıştırıyor. Geliyorum. Şurada bir ile yedide A operatörü. iki ve üçte B operatörüydü. B operatörü. Şurada da bakıyorum. B operatörü. dört ve beşte C, altıda ise D operatörü. Şimdi bunları tanımladıktan sonra şurada resource'lara geldiğimizde işte burada A operatörünün yaptığı işler, B operatörünün yaptığı işler, C'nin, D'nin yaptığı işleri aslında görmüş oluyorum. Dolayısıyla bu noktada gruplandırabiliyorum. Hele bir de şurada görmüş olduğum yüzüncü dakikadaki bir task işini şöyle yukarı çıkartabilirim ya da hedeflerimi aşağıya doğru da indirerek bu noktada bu aradaki farkları artık dağıtabilirim. Dolayısıyla bu işi şuraya verdiğimde e, nasıl bir işlem olacağını artık görebiliyorum.